İş bulma sürecinde mülakat aşaması işin özünü oluşturur. Çünkü sizin iş başvurusu yaptığınız kurum tarafından değerlendirilmeniz ve bu değerlendirilme sonunda da o işe kabul edilip edilmeyeceğiniz belirlenir. O yüzden de mülakata nasıl hazırlandığınız ve orada zirve performansı sergileyip sergileyemeyeceğiniz tamamen üzerinde özel olarak çalışılması gereken bir alandır. Mülakat sürecinde kim olduğumuzu karşımızdaki insanlara tam olarak anlatmak en önemli kısım. Bunun için de önceden kim olduğumuzu kendimizin bilmesi gerekiyor. Bunun için ne yapılabilir? Özel olarak bir metin hazırlanabilir. Bu metni kendiniz hazırlayabilirsiniz. Sizi tanıyan başka insanlardan da metne katkıda bulunmasını isteyebilirsiniz. Ve mülakatlarda bu metni etkili kullanabilmek için de ezberlemeyi tavsiye ediyorum. Mülakat süreci özel bir görüşme. Bu görüşme esnasında nasıl davranacağım, hal ve hareketlerim nasıl olacak sorusunun cevabı antrenmanlarda gizli. Şimdi nasıl ki sporcular hafta sonu çıkacakları maç için hafta içinden antrenman yapıyorlar. Bizler de gireceğimiz mülakatlar için önceden antrenman yapmalı ve kendimizi bu alanda geliştirmeliyiz. Mülakata giderken giyeceğimiz kıyafetleri giyip, mülakatta oturacağımızı düşündüğümüz ortamı kendi evimizde ya da farklı bir ortamda yaratabilir. Arkadaşlarımızdan yardım alıp bize bazı sorular sormaları için onları da bu işin içine dahil edebiliriz. Hatta bu süreci kameradan kayıt altına alıp sonradan tekrar tekrar da izlemek mümkün olacaktır. Buradaki antrenman bizim gerçekten mülakata girdiğimizde ne yapacağımızı zihinsel olarak hazırlanma süreci aslında. Çünkü insan beyni gerçekle hayal arasındaki farkı bilmiyor. Bir davranışı canlandırdığınızda beyninizde bir sinirsel yol oluşuyor ve siz o davranışı gerçek hayatta canlandırmaya kalktığınızda daha önce beyninizde oluşan o sinirsel bağlantıyı kullanıyorsunuz. Bu sporcularla performans çalışırken kullandığımız etkili bir yöntem. O yüzden de hayal etmek, canlandırmak, antrenman yapmak bizi mülakata hazırlayacak bir şey. Mümkün olduğu kadar bunun üzerinde çalışmalı ve bu sayede gerçekten mülakata girdiğimizde o antrenmanın bize kazandırdığı becerileri de dışarıya yansıtarak performansımızı zirveye çıkartmak mümkün olacaktır. Şimdi tabii bir heyecan yönetimi dediğimiz, teknik adıyla uyarılmışlık yönetimi dediğimiz bir konu söz konusu. Mülakata girdiğinizde doğal olarak uyarıldığınız için bir heyecan yaşayacaksınız. Heyecanınızı minimuma indirmek için yapılabilecek bazı davranışlar var. Bunlardan biri rahatlama egzersizleri. Vücudumuzu kasıyoruz 5 saniye.
Ve bırakıyoruz. Böylece bedenimiz zihnimizin rahatlaması için ona yardım ediyor. Yine nefes alıp vermeyi daha rahat, burnumuzdan nefes alıp yavaşça ağzımızdan vererek bedenimizi rahatlatarak böylece zihnimizi de rahatlatmış oluruz. Güç duruşu adını verdiğimiz pozisyonlar sayesinde mülakata girmeden önce kendimizi hazırlayabilir, kendimize güvenimizi bedenimiz aracılığıyla arttırabiliriz. Yine mülakat esnasında mümkün olduğu kadar omuzlarımız dik, başımız yukarıda, rahat bir oturma pozisyonunda mülakat esnasında da bize sorulan soruları soran kişiye bakarak ve hafif öne eğilerek kendimize güvenimizi arttırarak cevaplamamız mümkün.